Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Kocaeli Gebze'den ve sektörün lider firması Sigorta Marketi'nden Ayhan Yılmaz Sigorta Kuruluşu'ndan beyefendi Ayhan Yılmaz ile beraberiz. Bakalım kendisi bize çalışmaları ve faaliyet alanları ile alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ayhan Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Size sormalı.
Teşekkürler. Bizi burada konuk edip ağırladığınız için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayhan Bey, çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Siz burada sigorta hizmetleri yapıyorsunuz. Her alanda e, geniş bir kapsamda. Bunlara geçmeden önce ben ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Ayhan Yılmaz kimdir?
Ayhan Yılmaz, bin dokuz yüz seksen dokuz Gebze doğumluyum. Aslen Giresunluyum.
Evet.
beş yıldır e, sigorta sektöründe çalıştıktan sonra e, yaklaşık iki yıldır da Sigorta Market'in firmasının da faaliyet göstermekteyim.
Kurdunuz, firma sahibi olarak burada faaliyet gösteriyorsunuz. Biz lokasyon olarak şu anda tam neredeyiz? Kocaeli Gebze'deyiz ama merkez, evet.
Sultan Orhan Mahallesi'ndeyiz. Menzilhane Caddesi'nde, Gebze Stadı karşısında.
Evet.
Emniyet Müdürlüğü'nde de hemen e, yakınındayız.
Yakın bir noktadayız. Kaç uzman kadroyla çalışıyoruz burada?
E, yaklaşık toplamda beş kişimiz var. E, bir arkadaşımız sahada çalışıyor. Diğer kalan üç arkadaşımız da e, içeride görev yapmakta.
Evet, biraz hizmetlerimizi açalım o zaman Ayhan Bey. E, hizmet politikamız içerisinde neler var?
E, şimdi sigorta e, sektöründe müşteriye en kaliteli firmayı en uygun fiyatlarla sunmaktır. Bizim amacımız da sigorta marketin olarak adından anlaşıldığı gibi e, müşterilerimize tüm firmalardan e, en uygun fiyatları sunup müşteriye en uygun e, şekilde, en iyi şekilde hizmet vermektir.
Hizmetleri. Siz zaten sigorta marketin cümlesi önemli. Burada adınızın altında geniş bir portföye sahipsiniz.
Evet.
Birçok sigorta firmasını burada bulunduruyorsunuz.
Evet.
Yani belli bir yere bağlı kalmamışsınız.
Yok, kesinlikle.
Evet, peki. İşleyişi biraz konuşalım. Ben e, geldim size bir sigorta hizmeti almak istiyorum. Bu sağlık olabiliyor, aracımla ilgili olabiliyor, yangın olabiliyor.
Evet.
Nasıl bir yolu izliyorsunuz?
Şimdi e, müşteri buraya geldiği zaman genelde buraya gelen müşteriler ne istediğini bilen müşteriler oluyor. Biz de o doğrultuda müşteriye e, dediğim gibi tüm firmalardan onun istediği özelliklerde fiyatları araştırıp firma seçenekleriyle sunuyoruz. Hangi e, firma müşteri uygun olursa o firma doğrultusunda hizmet veriyoruz.
Evet, gayet güzel. Peki, hizmetleriniz sadece bu bölgede mi sınırlı?
Şimdi genelde e, sigorta e, firmaları her yerde olduğu için hani biz genelde e, İstanbul, Anadolu yakası ve İzmit E, öncelikle tabii ki Gebze olmak üzere daha e, çok yoğunlukla Gebze'de hizmet veriyoruz.
Evet, sahada zaten bu konuda uzman bir kadronuz söz konusu.
Evet.
Peki artan sigorta fiyatlarına karşısında son dönemlerde müşterilerinize ne gibi hizmetler sunuyorsunuz siz?
Burada e, sigorta marketinin e, elbette olduğu gibi Gebze'de bir ayrıcalığı var. İsmimizden de daha önce de söylediğim gibi anlaşıldığı gibi. Hani e, bir market, yani tüm sigorta iş firmalarından fiyatları sunarak müşteriye en uygun fiyatı bulup sunuyoruz. E, şu anki piyasada da müşteriler genelde en uygun fiyata yöneldiği için böyle bir avantaj sağlamış oluyoruz biz de firma olarak.
Evet. Bu da size bir avantaj sağlamış oluyor.
Evet.
Bu da sizi meslektaşlarınızdan ayıran en büyük özellik diyebiliriz değil mi?
Evet. Tabii ki kesinlikle.
Sonuçta bölgede yalnız değilsiniz. Birçok meslektaşınız söz konusu.
Tabii ki. Evet. Kesinlikle.
Peki Ayhan Bey, gelmiş olduğunuz noktada beş yıl farklı yerlerde çalıştınız. Sonra iki yıldır burada kendi bünyenizde açtınız. Bu çalışmalarınız doğrultusunda hedeflere, hayallere ulaştık mı? Planlarınızda neler var?
Tabii ki e, hedeflerimiz hep e, daha ilerisi oluyor. E, bizim de amacımız şu anda daha fazla büyüyebilmek, şubeleşebilmek. Şu anda da onun çalışmaları var. E, zamanla o da olacak.
Evet.
Yakın zamanda. Bunu da söyleyebilirim.
İnşallah diyelim. Bu konuda ben size başarılar diliyorum Ayhan Bey.
Yakın zamanda. Tabii.
Peki toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek firmamızın hizmetlerini tercih etmiş konuklarınıza, Gebze halkına son sözleriniz neler olacak?
E, tabii ki herkese teşekkür ediyorum. Sigorta marketini e, seçtikleri için. Yeni seçecek kişileri de e, sigorta marketine davet ediyorum.
Evet, buraya davet edelim.
Ee, söylediğim gibi her, her konuda yardımcı oluruz. Ee, hizmette sınır yok bizde.
Evet, gayet güzel. Ayhan Bey, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle birlikte başarılar diliyorum. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Kocaeli Gebze'den ve sektörün lider firması Sigorta Marketi'nden Beyefendi Ayhan Yılmaz'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.